İbrahim Kahveci, algı düzeyi ücret düzeyini belirler. Melih Gökçek'in altı milyar dolarlık jelibon rezervi bulunduğu açıklamasını sanırım herkes biliyor. Fakat her algı ve gerçek bu kadar net değil. Mesela Suudi Arabistan'la ilişkilerimiz şimdilerde toz pembe olurken arada kaynayan Cemal Kaşıkçı'nın cesedini ve ülkemizin egemenlik hakkını ne yapacağız? yüz yirmi sekiz milyar dolar satılırken ses çıkartmayınca bugün üç beş dolar için dış politikada geldiğimiz düzeyi nasıl izah edeceğiz? Ya da İGA Havalimanı'nda üç yıllık kira bedelini tahsil etmeyip iki bin kırklar sonrasını ertelerken dini bayramlarda üç beş lira için hazine garantili müteahhitlerin köprü ve yollarından tahsilata devam etmeyi nereye koyacağız? Veya bir nokta iki milyar dolar yapım maliyeti olan Osman Gazi Köprüsü'ne A B D enflasyonuyla on beş milyar dolara ulaşan hazine garantisini kim, nasıl ve nerede verdiğini sorgulayacak. Hatta yapılmış bitmiş Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne fazladan dört yıl işletme hakkı verilerek yaklaşık üç nokta iki milyar dolarlık ek kıyağı nasıl anlamlandıracağız? Örnekler sayısız, algılar ve gerçeklerse muamma. Çoğu ticari sır diye açıklanmıyor ama asgari ücreti bizzat Sayın Cumhurbaşkanı açıklıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta ekonomi modeli olarak üretim ihracatla cari fazlaya geçişte doğru yolda olduğumuzu yeniden açıkladı. Tam bu konuşma sonrası günlerde Ticaret Bakanlığı Haziran ayı dış ticaret verilerini paylaştı. Neymiş durum? İhracat yüzde on sekiz buçuk artarken ithalat yüzde otuz dokuz nokta altı artmış. İlk altı aysa ihracat yüzde yirmi artarken ithalat yüzde kırk nokta altı artış göstermiş. Bakınız rakamlar ortada. Dış ticaret dengemiz adeta yıkım yaşarken bizler yeni modelde tam tersini başardığımızı söyleyebiliyoruz. Algı ne, gerçek ne? Ben size bir de altın ve enerji hariç dış dengeyi söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında altın ve enerji hariç ihracat iki yüz beş nokta yedi milyar dolar ve ithalat iki yüz on üç nokta yedi milyar dolar. Altın ve enerji hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde doksan altı nokta üç. iki bin yirmi iki yılı ilk beş ayında altın ve enerji hariç ihracat doksan iki nokta sekiz milyar dolarken ithalat yüz bir milyar dolar. Bu sefer altın ve enerji hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde doksan bir nokta dokuz. Yani gerileme var. Veriler ne diyor? Dış denge bozuluyor ama sadece enerjiden değil, genel ekonomik faaliyetlerde de dış denge bozuluyor.
iki bin on üç ve sonrası aylık dış açık on milyar doların üzerine kaç ay ve ne kadar çıkmış? Nisan iki bin on üç, eksi on nokta iki milyar dolar. Temmuz iki bin on üç, eksi on nokta bir milyar dolar. Ocak iki bin yirmi iki, eksi on nokta iki milyar dolar. Mayıs iki bin yirmi iki, eksi on nokta altı milyar dolar. Aylık dış açığın on milyar doların üzerine çıktığı toplam dört ay var ve ikisi yeni model dediğimiz bu yıl yaşanıyor. Ama biz ekranlarda millete dış ticaret fazlası üzerine kurulu yeni model hikayesi anlatabiliyoruz. Algınız neyse ücretiniz de o olur. İşte şimdi buna geleceğim. En düşük emekli aylığı iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya çıkacak. Ama açlık sınırı altı bin dört yüz lira. Hatta asgari ücret bile büyük zam şovuna rağmen beş bin beş yüz lirayla açlık sınırının oldukça altında. Aralık iki bin on yedi Nisan iki bin yirmi iki arası zorunlu sigortalı çalışan sayısı iki milyon üç yüz doksan bin kişi artmış. Ama aynı dönemde emekli dosyası bir milyon altı yüz on bin kişi artıyor. Her bir buçuk çalışan bir emekliye bakacak. Bu düzende kimse kalıcı iyi bir emeklilik beklemesin. Bunu net olarak yeniden ama yine yeniden ilan edeyim. Ya asgari ücret veya ortalama ücret meselesi? Yeni asgari ücret yüzde otuz zam yapılarak beş bin beş yüz lira ilan edildi. S G K verilerine göre Nisan ayında bütün özel sektör çalışanlarının ortalama net ücreti ise altı bin üç yüz yirmi sekiz T L. Geçen yıldan bu yıla ücret artışı yüzde kırk beşte kalmış. Özellikle gıda enflasyonunun yüzde yüze geldiği bir dönemde yüzde kırk beş ücret artışı ne ifade ediyor? Asgari ücrete yılbaşındaki yüzde elli ve şimdi yapılan yüzde otuz zamla toplamda yüzde doksan beş zam yapılmış oldu. Bu zam henüz ortalama ücrete yansımadı ama gıda enflasyonu çoktan yüzde yüze ulaştı bile. Hatta açlık sınırı artışı bile şimdiden yüzde yüz yirmi üç nokta bire geldi. Kısaca ücretler hala çok geride ve geriden gelmeye de devam edecek. Çünkü yeni modelimiz ucuz işçilik üzerine kurulu ucuz Türkiye modeli. Ortada feci bir garabet var. Ekonomik gerçeklerden kopmuş bir ekonomi yönetimi anlayışımız mevcut. Düşük faizler yatırım yapılacağını sanıyorlar ama olmuyor. Çünkü yatırım için asıl olan güven ve kalıcı taleptir. Şu ortamda güven var mı ya da kalıcı talep nasıl beklersiniz? İkisi de yok, tek talep dışarıdan geliyor, yakında o da bitecek. Şimdiden ilan edeyim, yakında yeniden işsizlik artışı başlayacak, bilesiniz. doksanlardan çok beter. Türkiye öyle bir ekonomik model yaşıyor ki felaket ötesi bir şey. doksanlarda işsizlik tek haneydi ve ücret düzeyi daha yüksekti. Enflasyon da bu derece yüksek değildi. Şimdi enflasyon üç hane sınırında, hatta yıllıkta geçti bile. İşsizlikse iki haneden bir türlü aşağı düşmüyor ve asıl önemlisi ücretler seviyesi çok geriledi.
Türkiye'miz doksanlardan çok daha beter bir ekonomik tablo yaşarken ülkenin uçtuğunu, dünyanın bizi kıskanıp gıptayla baktığını söyleyenler de var. Söylemek mesele değil de asıl bu söylenenlere hiçbir veriye bakmadan inanmak asıl meseledir. O nedenle tekrar ediyorum. Algı düzeyi neyse ücret düzeyinde o seviyede olur. Asgari ücrete zam yapılmasının da tek sebebi var. S G K açığını kapatmak için. Geçen yıl ilk dört ayda bütçeden S G K'ya aktarılan kaynak yetmiş buçuk milyar liraydı. Ve bu yıl aynı dönemde bütçeden aktarılan para yüzde yetmiş beş nokta dokuz artışla yüz yirmi üç nokta dokuz milyar liraya yükseldi. iki bin yirmi bir yılının tamamında iki yüz elli bir milyar lira aktarılmıştı. Önümüzdeki ay emeklilere yapılacak enflasyon zammıyla S G K açığı çığ gibi büyüyecek. dört yüz milyar liralık açık bile bu yıl bizi kurtaramayabilir. Kimse işçiyi düşündüğü için asgari ücrete zam yapmadı. S G K açığını azaltmak için asgari ücrete zam yapıldı. Bunu da bilesiniz. İbrahim Kahveci.